Maraş iline neden Kahramanmaraş denildiğini biliyor musun?
Vardır bir sebebi.
Milli mücadele döneminde yaptıkları kahramanlıklardan dolayı bu unvanı almıştır.
Sütçü İmam'ı bilir misin?
Duydum ama Sütçü İmam hakkında fazla bilgim yok.
Dinle bak sana okuyayım. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz on dokuzda Ermenilerin baskısı ile İngilizlerin yerine Fransızların Maraş'a yerleşmesiyle başlar bütün olaylar. Fransızlar Maraş'a yerleşmesiyle Ermenilerle birlikte Maraş halkına söze saldırmaya başlar. Bir akşamüstü hamamdan çıkan üç kadına saldıran Fransız askerlerini gören Kel Hacı'nın kahvesindeki Maraşlılar olaya müdahale etmek ister. Fransız askeri olaya müdahale eden Çakmakçı Said'i şehit eder. Olayı gören İmam adında süt satarak geçinen Sütçü İmam silahını ateşleyerek bir Fransız askerini öldürür. Birini de yaralar. Olayda Nalbant Bekir'den aldığı atla kaçan Sütçü İmam'ı Fransız birlikleri tüm aramalara rağmen bulamayınca etrafa saldırır. Misilleme yapmak için Sütçü İmam'ın dayısının oğlu olan Kadir'in ellerini ve ayaklarını bağlayarak burun ve kulaklarını kestikten sonra boğazlayarak şehit etmişlerdir. Sütçü İmam'ın düşmana sıktığı ilk kurşun Maraş halkı için cesaret örneği teşkil etmiş. Maraş'tan çıkartılmasına yönelik mücadele başlatılmıştır.
Atanın kim olduğunu biliyor musun?
Bilmez olur muyum? Hasan Tahsin değil mi?
Evet ama hakkında bilgin var mı?
Varsayılmaz.
Bak okuyayım da, bak okuyayım da öğrenelim. Asıl adı Osman Nevres'tir. Balkanları karıştıran İngiliz ajanları Buxton kardeşlerine suikast düzenleyerek öldürüldükten sonra Romanya'dan kaçarak İzmir'e yerleşti. Adını değiştirerek Hasan Tahsin adını aldı. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz saat dokuz sularında Patris adlı Yunan gemisiyle Kordon'dan Yunan askerleri karaya çıktı. Bu olay içine hazmedemeyen Hasan Tahsin,
Dün vilayetimiz olan bir yerin askeri bugün bizi işgal ediyor.
Toplu saldırı olduğunu düşünen Yunan askerleri gemiye çekilir. Karaya ateşi tutarlar. Hasan Tahsin orada şehit düşer. Hasan Tahsin şehit düştükten sonra Yunan askerleri tarafından defalarca süngülenir. Öldürüldüğü yerde naaşı üç gün bekletilir. Şuraya baksana.
Nedir seni şaşırtan anlamadım.
Şu sayfayı okusana ya.
Ha, Karayılan'dan mı bahsediyorsun? Asıl adı Mehmet'tir. Çevresine göre maddi durumu iyi olan bir ailenin çocuğudur. Annesi ve babası Ermenilerin obasına yaptıkları baskın sırasında şehit edilmişlerdir. Genç yaşta yalnız kalan Karayılan kendi kendine okuma yazma öğrenmiştir. Bir süre köy imamlığı yapmıştır. Dünya Savaşı'nda Rus cephesinde savaşmış, çeşitli başarılar göstermiş ve çavuşa terfi edilmiştir. Bu savaşta ayağından yaralanmıştır. Savaş sonrası köyüne dönmüştür. Hükümet kuvvetleri ile birlikte Eşkıya Bozan Ağa'yı vurmuş, avanesini dağıtmıştır. Antep Savaşı şiddetlenince çetesiyle Karabıyık'ta da düşmana ilk ve kesin darbeyi indiren Karayılan Kuvayi Milliye safına katılmıştır. Daha sonra Düllük köyünde şehri kuşatan Fransız çemberini yarmış ve Antep'e girmiştir. Şehir içi ve şehir dışı savaşlara katılmıştır. Kendisini Şıhın Dağı'ndaki Fransızları püskürtme emri verilen Karayılan bu çarpışmada şehit düşmüştür.
Bak bir başka kahraman.
Kimden bahsediyorsun?
Kimden mi? Tabii ki Şahin Bey'den.
Okusana, ben de Şahin Bey'i çok merak ediyorum.
Bu lakap halk tarafından verilmiştir. Asıl adı Mehmet Said'tir. Yemen'de vazifesinde gösterdiği başarı neticesinde başçavuş olmuştur. Trablusgarp savaşlarına gönüllü olarak katılmıştır. Balkan Savaşları'nda, Birinci Dünya Savaşı'nda, Çanakkale, Romanya ve Filistin cephelerinde savaşmıştır. bin dokuz yüz on yedi Ekim'inin de Sina cephesinde görev almış ve teğmenliğe yükselmiştir. Bu sırada İngilizlere esir düşmüştür. Esaretlikten sonra İstanbul'a döner, burada Bilecik Askerlik Şube Başkanlığı'na atanır. Fransızları durdurmak amacıyla Çapalı köyüne giderek yüz kişilik bir ordu kurarak Bela'yı merkez yaptı. Kısa zamanda Kilis-Antep yolunu kontrol altına alır. Şahin Bey Fransızlarla en büyük çarpışması Kertil civarında oldu. Top ve makineli tüfek atışları karşısında tüfeklerle savaşan Şahin Bey ve birlikleri öleceklerini bile bile savaşmalarına devam etmiştir.
Bugün burada öleceğimizi hepimiz biliyoruz. Ama ölene kadar Antep'i savunmalıyız. yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz yirmide Fransız piyadesinin sür-, süngü darbesinin altında şehit olmuştur.
Millet.
Hepsi canları pahasına vatanlarını savunmuştur.
Hepsine millet olarak minnettarız.
Mustafa Kemal'i unutmayalım.
Onun yeri başkadır. Hiç unutur muyuz?
Atatürk Kurtuluş Savaşı için şöyle demiştir. Biz Kurtuluş Destanı'nı bu gizli kahramanlarla yazdık.
Ne mutlu Türk'üm diyene.